Maalesef Twente'den bir sıfırlık mağlubiyet aldık. Normalde çok umutlu gitmiştik Twente deplasmanına. Çünkü en son oynadığımız Bilbao maçında kendi sahamızda ortaya koyduğumuz Solskjaer Hoca'nın stratejisi, futbolu, mücadeleci futbolumuz, e, geçiş oyununda kontra atakta çok etkili olmamız bizi bu maça çok umutlu bir şekilde bakmamızı sağladı. Hatta geçiş oyunlarıyla kontra atakta goller de bulabileceğimizi düşünüyorduk. Rafa Silva, Muçi, Rashica, Gedson, Immobile bunlar geçiş oyununda bu sezon bizi gerçekten golle tanıştırdılar. Özellikle büyük maçlarda, derbi maçları olsun, Avrupa maçlarının olsun. Lakin bugün maalesef hiçbirinden katkı alamadık. Yani bugün tek etkili silahımız ofansif olarak Masuaku'ydu. İlk yarı biliyorsunuz bir çalımlarla soldan girdi, kaleci çıkardı, kapattı köşeden. Keza ikinci yarıda da çok kritik noktada bir frikik kazandık. Çok güzel vurdu, teknik vurdu. Kaleci son anda aslında sol tarafa doğru giderken elini uzattı, kurtardı. Gol olabilirdi. Lakin maçtan beraberlik bile alsak on puan yetmiyordu yani. Öyle bir değişik ortamdaydık. Lyon'u yeniyoruz. Atletico Bilbao'yu yeniyoruz. Şu anda onlar ligi kaçıncı sırada bitirdiler bir bakalım. Yani Atletico Bilbao ikinci sırada bitirdi. Hatta avaraj da ikinci sırada. Liderle aynı puanla bitirmişler Lazio'yla. Onları yendik. E, Lyon'u yendik. altıncı bitirmişler. İlk sekizi garantilemişler. Puan kaybettiğimiz takımlar Maccabi vardı biliyorsunuz. İsrail ekibi. Keza yine şanssızlığımız, yine e, makus talihimiz diyeceğim buna. Maccabi ile kendi sahamızda oynayacaktık biliyorsunuz. Sonra alınan karar neticesinde yurt dışında oynandı seyircisiz bir şekilde. Kendi saha avantajımızı da kullanmadık. Onlara yenildik. Belki o maç bizim sahada olsaydı yenecektik. Çünkü bayağı bir taraftar desteğiyle iyi oynayan takımız. Şu anda dokuz puan değil on iki puanla rahat bir şekilde bir üst tura çıkmış olabilirdik. Maç önü yayını yaptığımızda iki takımın da on birini yapmıştık. Ee, bizim on biri tutturduk. Sadece Twente'nin on birinde bir tane yanılma yaptık. Lataif oynadı. Normalde Van Bergen'i bekliyorduk sol kanatta. on birimiz beklediğimiz gibiydi. Atletico Bilbao maçında olduğu gibi. Lakin olmadı yani. Yine bir çıkış fırsatları yakaladık. Kontratak fırsatları bulduk. Gedson sürdü, Musrati sürdü ama final paslarını veremedik biliyorsunuz. Etkisi olunca bugünkü mağlubiyeti kaçınılmaz oldu. Immobile'nin ilk yarının sonlarına doğru bir sakatlığı oluştu. Dizine bir darbe aldı. Keza Rafa Silva'nın da ilk dakikalarda bir sakatlanma pozisyon vardı. Hakem faul de vermemişti. Demek ki bugün Rafa Silva sakatlıktan dolayı oyundan çıktı. Yani ben başka türlü Rafa Silva'nın neden oyundan çıktığını anlayamam. Aslında maça iyi başladık. Rakibin ilk şutu on beşinci dakikada geldi. Ross'ta o da isabetsiz bir şuttu. İyi kapatıyorduk, iyi alan daraltıyorduk. Takımı biraz öne de çıkarmıştık. Her şey istediğimiz gibi gidecek diye düşünüyorduk ama rakip teknik direktör şöyle değişik bir hamle yaptı. Oyun içerisinde dikkat ederseniz. Maçta şöyle bir durum oluştu. on beşinci dakikadan yirminci dakikadan sonra rakip teknik direktör sol bekleri Selahattin'i merkeze çekti. Çünkü burada sayıca fazla olmak istedi. İyi alan kapattığımız için oyuncu sayısını arttırarak Stein'i biraz daha forvete gönderdi. E, Lataif'i biraz daha sol çizgiye çekti.
Bu şekilde ilk yarının sonlarına doğru biraz oyunun üstünlüğünü ele aldılar. Bunu ikinci yarıda da denedi. Ee, değişik bir hamleydi sol beki merkeze çekmesi. Tabii öyle olunca da bizim merkezden çıkışlarımız da biraz zor olmaya başladı. Rakip bu sefer üstümüze daha iyi geldi. Ee, Rots bugün etkiliydi. Dün de bahsetmiştik kendisinden. Top alıp içeri paslar attığını söylemiştik. Golü de attı zaten ikinci yarıda biliyorsunuz. Her zamanki gibi soldan getirdikleri bir topla sağdaki sağ kanat oyuncularıyla hücumu bitirip gol elde ettiler. Mert'in yapacak bir şey yoktu. Tamamen bizim sistemimizi bozan bir hamleydi sol beklerinin merkeze çekilmesi. Rakip hocayı da bu konuda tebrik etmek lazım. İyi bir oyun görüşüydü bence. Duran toptan, kornerden bir etkili olmaya çalıştık. Emirhan'ın bir kafası vardı. İlk yarıda Immobile'nin kafası avuta gitti. Bir de Musrati'nin önünde kalan bir pozisyon vardı. Orada da adama çarptı, avuta gitti. Başka ofansif yönden etkili olma şansımız maalesef olmuyor. Sadece geçiş oyunu ve kontratakta golü arıyoruz. Bunu her zaman da söylüyoruz yayınlarımızda, siz de biliyorsunuz. Bu zamana kadar ligde olsun, Avrupa'da olsun hep bu şekilde galibiyetler, puanlar kazandık. Özellikle bir sıfırdan sonra tamamen sanki Avrupa'da değil de Süper Lig'de kapanan bir ekibe karşı nasıl oyun açmaya zorlanıyorsak, gol bulmaya zorlanıyorsak Twente'ye karşı da öyle oldu. İyi kapandılar, iyi alan daralttılar. Bizim de tabii oyunu çözecek etkili kanatlarımız olmadığı için topu çizgiye indirip oyunu açacak. Keza kafa vuruşlarında iyi de forvetimiz de yoktu. Bundan dolayı bu şekilde kötü bir sonuç almamız kaçınılmaz oldu diyebilirim. Yani şunu da yine hatırlatayım değerli dostlar. Kartal Mode On olarak yavaş yavaş büyüyoruz. Abone sayımız da artıyor. Çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız bu konuda bize yine destek olmuş olursunuz. Oyuncularımız birbirinden kopuk. Yani oyun tarzımıza uymuyor oyuncular. Hoca da yeni geldi. O da kendi stratejisini oluşturmaya çalışıyor. Elimizdeki oyuncular buna uygun mu değil mi? Hoca bunun kararını verecek. Elimizdeki oyuncular çıkartılmadan, satılmadan yeni transferler de yapamıyoruz. Hoca yeni sistemini üretebilecek mi? Sistemini çalıştırabilecek mi? O da meçhul. Kadro planlaması, yönetim kararları çok önemli. Özellikle kadro planlaması. Yani genelde hep aynı tip oyunculardan kurulmuşuz. Merkez, orta saha olarak. E, kanatlarımızda etkili oyuncular yok. Oyun açamıyoruz. Forvetlerimiz kafa vuramıyor. İnşallah kısa bir zamanda düzelir diyelim ama maalesef kısa zamanda düzelecek gibi durmuyor. Yani tekrar yapılanmak, tekrar üst seviyeler oynamak nereden baksanız bir en kötü bir iki sene sürer herhalde. Sizin yorumlarınız ne olur merak ediyorum. Alanı iyi kapattık aslında rakibe karşı. Çünkü Twente'nin çok sayıda ofansif oyuncusu olduğunu söylemiştik. Çok hızlı top çevirdiklerini, ileride hızlı olduklarını, yani Stein, Sadilek, Vlap, Rots da keza çok büyük katkı verdi. Sadece forvetlerin etkisi olduğunu. Buna rağmen merkezinden ve kanatlarından, keza beklerinden de katkı alarak skor ürettiklerini söylemiştik. Yani bugün iki pozisyon buldular benim aklıma kalan net. İşte o daha demin dediğim gibi Wolfswinkel'in ilk yarıdaki kafa vuruşu yere sekip avuta gitti.
Bir de Stein'in önünde kalan bir top vardı. Uduokhai orada müdahale etti. Kornere gitti. Ya yediğimiz gol maalesef yenebilecek bir gol değildi bu takıma karşı. Beklerimizle içeriye yaklaşıp dar alanda savunma yaparız. Şuradaki alanı daraltırız demiştik. Tam o sırada Svensson buradayken e, Musrati ile oynamak istedi. Kanatta Rashica vardı. Musrati de o pası beklemiyordu. Yani top kanada açılır diye düşünüyordu. Bilmiyorum, belki oyun planı olarak hocanın verdiği talimat doğrultusunda, talimat doğrultusunda bütün paslarda Musrati bulun demiştir. Svensson da o yüzden Musrati'ye pas vermiştir. Musrati de beklemediği bir anda top kayboldu ve gol yedik maalesef. E, gol yedikten sonra maçta kapandı bizim için. Fişimiz çekildi. Keza hücuma çıkarken de Uduokhai sağ ve sol stoperde devam değiştiler Emirhan'la. Masuaku sol çizgi atarak bu şekilde bir dizilişimiz oldu. Yani üç beş iki, beş iki gibi, yani Rafa Silva'yı da forvet yanına gittiği gibi düşünürsek Muçi de çünkü merkeze geliyordu. Burada da üretemedik. Yani bugün ne olduysa hiçbir şey tutmadı abi. Ne hızlı paslar yapabildik. Yani zaman zaman geçiş oyunları, kontratak fırsatımız oldu. Final paslarını yapamadık. Rashica sağdan yine etkili olamadı. Muçi çok iyi kapattılar. Masuaku ile işte boş alan bulduk. Bir şeyler yaratmaya çalıştık. Olmadı. Yani günümüzde değildik desem yeri midir? Bence yeridir. Yani en azından bir iki oyuncumuz katkı verseydi. Yani bu kadar ofansif oyuncusu olan ve orta saha ikilisi zaten ofansif. Şu alanlarda bulduğumuz boşluklarla gol üretebilirdik. Final paslarında biraz etkili olsa bile, olabilseydik son paslarda. Forvetlerini etkisiz hale getirdik. Stein on numarada çok etkiliydi. Bu sezon sadece bir gol attı Avrupa Ligi'nde. Onu da penaltıdan attı ama ligde de on beş golü var Stein'in. Yani on beş gol atan etkili bir on numaraydı. Gol arayan. Bugün de bir pozisyon buldu zaten ikinci yarıda. Daha demin söyledik. Onu da fazla oynatmadık. İyi alan daralttığımız için. Maalesef yani güvendiğimiz dağlara kar yağdı. Neydi bunlar? İşte geçiş oyunu, kontratak, Rafa Silva, Muçi, Gedson, Rashica olmadı. Tutmadı bugün. Twente'nin ortalama pozisyonları, yani ısı haritası olarak da değerlendirebiliriz. İşte stoperleri burada. Şu otuz dört numara Selahattin, hani diyordum ya merkeze geçerek sol beki bırakıp e, orta sahadaki üstünlüğünü aldılar, oyun üstünlüğünü. İleriye dönük gördüğünüz gibi. Şimdi Beşiktaş'ın pozisyonuna bakalım. Biz de tamamen kendi sahamızdayız. Yani şurada yokuz abi. Nasıl gol üretebileceğiz ki? Keza Twente'nin zaman zaman geriye çekilip bizi beklediği kısımlarda oldu maçta biliyorsunuz. Geriye de düştük. yetmiş altıda geriye düştük. Yani yine skor üretmemiz için yeterli süre vardı. Yani çift forvete dönmemiz de biraz değişik oldu aslına bakarsanız. Gedson, Masuaku burada, Onur da sağ çizgiyle. Yani şöyle bir dizilişe geldik. Değişikliklerden sonra özellikle bir sıfıra geriye düşüp gol aradığımız dakikalarda. Ya bu da rakibin işine geldi. Zaten adamlar kapanıyor. Bu adam zaten merkezi kapatıyor abi. Senin şuradan etkili olma şansın yok. E ne yapacaksın? Mecburen kanatları gideceksin. Kanada da birer tane oyuncumuz var. Sağ açık yok. İki tane sağ bek Onur ve Masuaku'yla gidip gelmeye çalışıyoruz. Ya Masuaku tamam sol açık bek gibi. Onur da keza sağ açık gibi diyelim. Ya bu adamlar geriye de geldi abi. Rakibi de kovaladılar yani. Burada da üretemedik. Şimdi hocaya da bir kabahat bulmuyorum. Yeni geldi. E, takımı tanıyor. Oyuncuların hali ortada zaten. Transferler vesaire gerekiyor. Yani gol bulmak için dizilişimiz de bu şekildeydi. Bunu normal herhangi bir lig maçında da ilk on bir olarak sahaya kursak, koysak galibiyet çıkarma şansımız zor yani. Haksız mıyım bilmiyorum. Siz de yorum yapın. Yani şu kadronun yani büyük ihtimal João Mario bir sıfırlık mağlubiyet bize yeniyor, yarıyor gibi düşündü herhalde. Maç öyle girdi. Gedson on numarada yapamıyor. Mücadeleci bir oyuncu oraya atıyorsunuz. Kreatif pasları yok. Pas, ara pası yok. Yani şu kadroyu bir ilk on bir olarak düşünün abi. Süper Lig'de Beşiktaş maçları bu ilk on bire çıksa ligi kaçıncı sırada bitiririz sizce? Cevaplarınızı bekliyorum abi. Feda dönemindeki kadro bundan daha iyiydi ya. Oğuzhan vardı mesela orta sahada, Veli Kavlak vardı olumlu anlamda. Holoskolar filan. Hatta şöyle söyleyeceğim. Mübalağa yapmıyorum. Biliyorsunuz bu Aralık ayında seçim olmadan önce işte yeni başkan gelsin tekrar bir feda dönemi yaşayalım diyen taraftarlarımız da vardı. Saygı duyuyorum. Buyurun işte feda dönemi kadrosu arkadaşlar. Bu feda dönemindeyiz şu anda. İşte ikinci feda dönemi hayırlı olsun. Hatta birinci feda döneminden de birinci feda döneminden de kötü bir kadro. Yani yönetim var, başkan var, hoca var. Onlar gerekli adımları atacaklar. Ama bu kadroyla, bu kadro planlamasıyla iyi şeyler olacak gibi durmuyor. Elimizden çıkarmamız gereken oyuncular var. Nereden baksan dört beş tane adam var gelmesi gereken. Yani ya kadroda yer açman lazım. Keza elinde bulunan kadronun belli bir maaş yükü var. Keza oyuncu satmak istesen değerinin altında almaya çalışıyorlar. Batan geminin malları diye yaklaşıyorlar abi bize. Normal şartlarda iyi bir takımda on milyon euroya satacağın oyunu, oyuncu Beşiktaş'ta şu anda iki milyon euroya satamıyorsun mesela. Adam biliyor Beşiktaş'ın diyor oyuncu satması gerekiyor diyor. Ben diyor on milyonluk adama diyor bir milyon lira teklif edeyim diyor. Beşiktaş'ın eli mecbur diyor mesela. Bu sefer sen de oyuncu satamıyorsun. Böyle bir girdabın içindeyiz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Keza dediğim gibi Kartal Mode On kanalı olarak sizin desteklerinizle büyüyoruz. Abone olursanız sevinirim. Keza videomuzu beğenirseniz daha fazla kişiye erişmemize yol açabilirsiniz.